Kazanım otuz altı, birinci soru. Bakın iki tane denklem var ve ne demiş? Bu doğrular için çakışık olduğu söylenmiş. O zaman çakışık ise bütün oranlar birbirine eşitti. Yani canlar, x'lerin önündeki katsayıların oranı eşit olacaktı y'lerin önündeki katsayıların oranına, o da eşit olacaktı sabitlerin oranına. Aynı doğru demek ki çakışık doğrular bütün her şeyle aynı, eşit olmak zorunda. Peki şu eksiler birbirini götürsün, ben şuradaki eksileri yok ediyorum. Ee, şimdi ikili ikili seçip kullanabilirsiniz. Mesela şu oranın bir bölü iki gelebilmesi için bence m'in üç olması lazım ki üç bölü altıdan bir bölü iki yapsın. Aynı şekilde buradaki oranın da bir bölü iki gelebilmesi için de bence a'nın sıfır olması gerekir ki iki bölü dörtten bir bölü iki gelsin. Ya da göremiyorsanız içler dışlar çarpımında kullanabilirsiniz. E şimdi biz a'yı sıfır bulduk, m'i de üç bulduk. sıfırdan üç çıkarsa cevabımız eksi üç olmuş olacaktır. İkinci soru, doğruları birbirine paralelmiş. Paralellik kavramında ne diyorduk hemen pratik olarak? X'in önündeki katsayıların oranı eşit olacaktır y'nin önündeki katsayıların oranına. Şimdi içler dışlar yapmadan önce hemen bir sadeleştirme yapalım. Burada bir kalsın, burada eksi üç kalsın. Hatta şuna da şunu sadeleştirelim. Eksi bire üç olmuş olsun. Yaptık içler dışları. üç eşittir. Bakın şuradaki eksi biri dağıtıyorum. A eksi üç oluyor. A da buradan altı gelmiş oldu. Üçüncü sorumuz iki bin yirmi bir A Y T sınavında gelmiş güzel bir soru. Hemen bakıyoruz sorumuza. Dik koordinat düzleminde A noktasında dik kesişen, şunları bir belirtelim. A noktasında dik kesişiyorlarmış. O zaman dik kesişmek hemen bize neyi hatırlatıyor? Hocam eğimleri çarpımı eksi bir. Başka da hani önemli bir kısmı yoktur dik kesişmenin. Eğimleri çarpımı eksi bir bize çoğu şeyi hallettirecektir. İki doğrunun eğimleri toplamı da verilmiş. Bak eğimleri çarpımının eksi bir olduğunu söyledik, biz biliyoruz. Soru bir de yanına toplamlarını da vermiş bize. Tamam. Hatta şöyle yazalım. Ee, ama isimlendirdikten sonra ya da doğrularımızın bir tanesi D bir olsun. Bunlar dik kesişiyorlarmış. Bu diklik işareti. Biri D bir olsun, biri D iki olsun. Eğimleri M bir çarpı M ikinin eksi bir olduğunu biliyoruz. Ve toplamlarının da soru vermiş bize üç bölü iki olduğunu biliyoruz. Tamam.
Bu iki doğrunun x eksenini kestiği noktalar B ve C noktaları olduğuna göre A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Şimdi bir sembolik çizim yapalım. Hani çizerek bazı şeyler daha güzel gözükür diyorduk hep canlar. Şurası y ekseni, şurası x ekseni. Doğrularımızı hemen şöyle farklı renkte gösterelim. Bir doğrumuz şöyle olsun. Bir doğrumuz da böyle olsun. Niye? Çünkü bir kere kesişecekler. Biri sağa yatık olurken biri sola yatık olması lazım ki farklı yönlere yatık olsunlar ki kesişebilsinler. Ee, birisi çünkü bir de şöyle de diyebilirsin. Biri sağa yatık olmalı, biri sola yatık olmalı. Eğimleri zıt işaretli gelsin ki çarpımlar da zıt işaretli olsun diye de düşünebilirsiniz. Peki şimdi hatta biz şu noktayı biliyoruz. Bu nokta bize ne noktası olarak verilmiş? üçe dört noktası olarak verilmiş ve burada dik kesişiyorlarmış. Şimdi gösterelim be. Ee, x'in üç olduğunu, y'nin de dört olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi işte bizden bak şurası A noktası ya, kesiştikleri yer soru söylemiş. Bir de diyor ki x eksenini kestiği noktalarda B ve C noktalarıymış. İşte bizden şu sarıyla boyadığım üçgenin alanını istiyor. Şimdi zaten farkındaysan yüksekliğin kaç olduğunu biliyoruz. Bak şurası dört kadar ya. E o zaman yükseklikte dört kadar. Bizim tabana ihtiyacımız var. Tabanı bulursak sorumuz bitmiş olacak. Peki şimdi şu verileri hiç kullanmadık. Bunları bir kullanalım. Şu D birin ve D ikinin eğimlerini bir bulalım. Ee, şimdi şöyle yapalım bak. M biri ben karşıya attım. M iki eşittir eksi bir bölü M bir oldu. Ters dönerek geçecek ya çarpma durumunda. Şimdi bunu niye yaptım? M iki gördüğüm yere şu alt tarafta eksi bir bölü M bir diye yazabilirim. Peki şunu, şimdi burayı devam ettiriyorum bak. M bir eksi bir bölü M bir eşittir üç bölü iki oldu ya. Şunun paydasını M bir ile genişleteyim. Genişlettikten sonra M birin karesi eksi bir bölü M bir eşittir üç bölü iki oldu. Yaptık içler dışları. Ee, iki M birin karesi eksi iki eşittir üç M bir oldu. Sonra hepsini bir sola toplayalım. Nereye yazalım? Sıkışmayalım. Şuraya yazayım ben. iki M birin karesi eksi üç M bir eksi iki eşittir sıfır oldu. Çarpanlarına ayırıyorum. Eksi ikiye bir dedik. Bakın farkındaysanız karşılıklı sağlıyor. Bir de ben şurayı artık sileyim. Şu işlemlerle işimiz kalmadı bizim.
Farkındaysanız karşılıklı sağlıyor. O zaman çapraz birleştireceğiz. Yani iki M bir artı bir çarpı M bir eksi iki eşittir sıfır. Burayı sıfır eşitleyecek olursanız M bir buradan eksi bir bölü iki gelecek. Burayı sıfır eşitleyecek olursanız da M bir buradan iki gelecek. Peki hocam hangisini kullanmamız gerekiyor bizim? Şimdi ben şuna D bir diyecek olursam eğer M biri bu kabul edecek olursak sağ yatık ya. O zaman bunu kullanmam gerekecek. Çünkü sağ yatık doğruların eğimleri pozitifti. Şimdi şunu soruyor olabilirsin. Nasıl biz ona D bir dedik hocam? Belki D bir budur. Ben bunu sembolik çizdiğim için kafama göre D bir buna dedim. İstersen gel D bir buna de. Bu sefer de bunu kabul edecektik. Ama çözüm değişmeyecekti, sonuç değişmeyecekti. İstediğinizi seçebilirsiniz. Yani sonuçta bize soru illa bu D bir olsun, illa bu D iki olsun diye bir şey dememiş. Bu tamamen benim keyfiyen seçimim. İstersen sen D biri bunu seçebilirsin ama eğimini de negatif seçmek zorundasın. Ama ben D biri bunu seçtim. Sorudaki bir bilgiden dolayı değil, tamamen keyfiyen seçimim. Peki şimdi biz o zaman şu D birin eğiminin iki olduğunu kabul ettik benim seçimim sonrasında. Şimdi şunları bir silelim. Biraz bize bir yer kalsın. Ee, şimdi mesela biz hazır M biri de iki bulduk ya bak. Şurada yazdım yerine M ikiyi de bulmuş olduk. Şuna D iki derseniz M ikiyi de ne bulmuş olduk? Bakın eksi bir bölü iki. E zaten bu da sola yatık ya, negatif gelmesi lazım. Şuraları bir temizleyelim. Peki şimdi biz eğimleri bularak nereye gitmeye çalışıyoruz? Hemen onu da söyleyelim. Şimdi tabanı bulacaktık ya, bak şu taban uzunluğunu bulacaktık ya. Peki şimdi şu parçaları bulacağız, bak dikkat edin. Mesela ben şuraya A diyeyim, şuraya B noktası diyeyim. Dikkat edecek olursan onu şöyle tarayarak göstereyim. E, hatta taramayayım, dur. D birin eğim açısını gösterin desem artık bunu çok iyi öğrenmiştik. Pozitif yöndeki açıydı. Eğim açısının biz tanjantını kullanarak eğime eşitleyeceğiz. Ben buna alfa diyeyim. Şimdi tanjant alfa eşittir. Karşısı bakın ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. Bölü komşusunun da üç eksi a kadar uzunlukta olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü üç eksi a buranın uzunluğunu verecektir bize. Şimdi tanjant alfa yani eğim iki olduğunu biliyorsunuz. İçler dışlar yaptık.
dört e, eşittir altı eksi iki a'dan a'mız buradan ne gelmiş oldu? Bunu karşıya attık. A'mız buradan bir gelmiş oldu. Ya aslında bu bir noktasını temsil ediyormuş. Sağlamasını da yapabilirsiniz. Karşısı dört, komşusu iki olmuş oldu. dört bölü ikiden eğim iki gelmiş oldu. Haydi bakalım şimdi gelin ee, diğer kısmı bulalım. Diğer kısmın eğim açısı, yani D ikinin de eğim açısı bakın şurasıdır ya. Buna da teta diyelim. Fakat geniş açıları biz bütünlerini alarak, yani şu kısmı alarak dik üçgenin içerisine yerleştiriyorduk. Bütünlerinden geldiğimiz için de eğim negatif oluyordu. Çünkü eğim açısı geniş açıydı. Zaten negatif olduğunu da görebiliyoruz. Ama tabii ki üçgenin içerisinde oranlama yaparken bu eksiği görmezden geliyorduk. Canlar, bu eksiği üçgende oranlama yaparken asla olayın içine katmayacaksınız. Bu eksinin sonradan geldiğini bilin. Onda nasıl sonradan veriyoruz? Eğim açısı negatif diyoruz. Sola yatık, e, pardon, eğim açısı geniş diyoruz. Sola yatık diyoruz. Sonra bütünlerini kullandığımızdan dolayı diyoruz. Sonradan eklediğimiz bir durum yani. Şimdi bak. Şuradaki bütünlerin tanjantını kullanıyorum. Dikkat edin. Bütünlerin tanjantını kullanıyorum. Tamam. Şimdi karşısı bakın nedir? dört bölü komşusu nedir bakın? B eksi üç kadar uzunlukta değil mi? Tamam. Şimdi bütünlerinin tanjantı ne gelmiş aslında? bir bölü iki gelmiş. Bak dediğim gibi üçgen oranlaması yaparken asla eksiği katmayacaksın. Çünkü üçgende oranlama yaparken kenar uzunluklarını oranlıyorsun. Uzunluklar negatif olamayacağı için de asla eksiği katmayacaksınız. Hep söylüyorduk ya bunu. Yani şu tanjantın biz bir bölü iki olduğunu biliyoruz. İçler dışlar çarpımı yapalım. Ee, içler dışlar çarpımı yapınca da b eksi üç eşit olacaktır sekize. Bunu da karşıya attım. B buradan kaç gelmiş oldu? on bir. Yani bakın şurası on birmiş. Sağlamasını yapalım. Karşısı dört. Komşusu bakın sekiz. dört bölü sekizden bir bölü iki geliyor. Fakat sola yatık olduğu için, eğim açısı geniş olduğu için de eksi işaretini sonradan veriyoruz. Tamam, o zaman biz gördüğünüz üzere tabanı da bulmuş olduk bakın on birim uzunluğunda. O zaman yükseklik dört, taban on bölü ikiden cevabımız yirmi gelmiş olacaktır. Güzel bir soruydu.